Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz ve Birinci Dünya Savaşı cephelerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda taarruz cephelerinden bahsetmiştik. Şimdi de savunma cephelerinden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Çanakkale cephemizden başlayalım arkadaşlar. Evet, Çanakkale'nin bulunduğu yere bakarsak oldukça stratejik bir yer olduğunu görüyoruz. Peki İtilaf Devletleri neden Çanakkale'ye saldırdılar? Daha savaşın ilk yıllarında, hatta ilk aylarında. Burada hemen yine şunu hatırlamamız gerekiyor. İngiltere'nin bu güzergahı neydi arkadaşlar? Hindistan'a giden sömürge yolu. İngiltere buradan hem ekonomik destek hem askeri destek sağlıyordu. Fakat Osmanlı Devleti'nin savaşa girmesi İngiltere'nin sömürge yolunu ciddi manada tehlikeye sokmuştu. Bir an evvel Osmanlı'nın savaş dışı bırakılması gerekiyordu. E bunu nasıl yapacaklar peki? Tabii ki Osmanlı'nın başkentini ele geçirerek. İşte Çanakkale cephesinin amaçlarına baktığımızda arkadaşlar hemen buraya yazalım. Yani İstanbul'u alarak Osmanlı'nın merkezini ele geçirecekler. Böylece Osmanlı direkt savaş dışı olmuş olacaktı. Peki bunun yanında diyelim ki bunu yaptılar. İstanbul'u ele geçirdiler diyelim. Bunun dışında amaç nedir? Şimdi yıla dikkat edelim. Ee, Kafkas cephesinde bin dokuz yüz on yedide Rusya'nın savaştan çekildiğini söylemiştik ancak biz şu an bin dokuz yüz on beşi anlatıyoruz arkadaşlar. Yani bir nevi geriye dönmüş olduk önceki videoya göre düşündüğümüzde. E, kafa karışıklığı yaşamayalım burada. Yıl bin dokuz yüz on beş olduğu için Rusya halen savaşta. Dolayısıyla Rusya'da Çar'a karşı ciddi iç karışıklıklar söz konusu. Rusya bu nedenle de Almanya ile gerektiği gibi mücadele edemiyor. Rusya'ya acilen silah yardımı yapılması lazım. Hem iç karışıklıklar için hem Almanya üzerindeki baskısını devam ettirebilmesi için. O zaman ne diyoruz arkadaşlar? Rusya'ya yardım götürmek. Bunun dışında şimdi şöyle bir durum söz konusu. Almanya'nın durumuna bakarsak, Almanya doğudan Ruslar tarafından sıkıştırılıyor. Kuzeyden İngilizler tarafından, batıdan Fransa tarafından. Fakat Almanya'nın güneydoğuya doğru ciddi bir rahatlık içerisinde olduğunu görebilirsiniz. İşte İtilaf Devletleri eğer İstanbul'u ele geçirebilirlerse Balkanlar üzerinden Almanya'ya karşı yeni bir cephe açacaklar. Böylece Almanya tam olarak köşeye sıkışmış olacak. O zaman cephenin açılış sebeplerinden biri de Balkanlar üzerinden Almanya'ya karşı yeni bir cephe açmak olacaktır arkadaşlar. İşte Çanakkale cephesinde İtilaf devletlerinin bu cepheden beklentisi bu. Tabii ki e, İtilaf devletleri yaklaşık dört yüz parçalık gemiyle Çanakkale Boğazı açıklarına geldiler ancak Osmanlı'nın yapabileceği savunma açısından çok fazla da bir seçeneği yoktu. Ee, Boğaz'daki tabyalara, ta Abdülmecit, Abdülhamit döneminde yapılmış olan tabyalara e, bazı hazırlıklar yapıldı. Nusret Mayın gemisi e, Boğaz'a mayın döşedi. Karanlık limana birazdan harita üzerinde göstereceğim arkadaşlar. E, ve Anadolu'nun ve Osmanlı'nın diğer birçok bölgesinden askerler Çanakkale Boğazı'na sevk edildi. Bizim yaptığımız hazırlıklar kabaca bunlardı arkadaşlar. Şimdi Çanakkale haritasını bir açalım. Evet. Nusret Mayın gemisinin mayın döşediği bölge burası arkadaşlar. Karanlık liman dediğimiz yer. Şu Alçıtepe'nin bulunduğu bölgede Mecidiye tabyası var. Rumeli Mecidiye tabyası arkadaşlar. Ee, Seyit Onbaşı'nın görev yaptığı tabyadır. Ve e, Çanakkale cephesinde çok ciddi yararlılıklar göstermişlerdir ve birçok da geminin batmasına sebep olmuşlardır. Ee, başta Ocean e, gibi önemli bir savaş gemisiydi. Peki e, biz buraya mayın döşedik Karanlık Liman'a. Peki İtilaf devletleri nasıl bir taktik izlediler? Onlara göre General Hamilton ki e, Akdeniz bölgesi İngiliz Kuvvetleri Komutanı'dır General Hamilton. Ona göre Çanakkale harekatı çok basit olacaktı. Çanakkale Boğazı'nı açıklardan ciddi bir top atışına tutacaklar. Osmanlı tabyalarını yok edeceklerdi ve çok rahat bir şekilde Boğaz'daki mayınları temizleyip rahat bir şekilde İstanbul'a ulaşacaklardı. Yani Hamilton'ın şöyle söylediği dahi iddia edilir. Akşama beş çayında İstanbul'dayız. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş yılında harekata başlandı. Aynen İtilaf Devletleri az önce söylediğimiz gibi açıklardan kilometrelerce öteden Osmanlı tabyalarını ve boğazı bombardımana tuttular. Tonlarca bomba yağdırıldı. Ancak Osmanlı topçusunun menzili kısa olduğu için uzun süre Osmanlı karşılık veremedi. Ve İtilaf gemilerinin boğaza doğru giriş yapmaya başlaması neticesinde Osmanlı topçusu da ateşe başladı. Ancak hesaba katmadıkları bir şey vardı. İtilaf devletleri karanlık limanda mayın bulunma ihtimalini düşünmemişlerdi. Her ne kadar burayı kontrol ettiyseler de çok ciddi bir ihtimal vermiyorlardı. E, fakat karanlık limana giren birçok itilaf gemisi mayınlara takılarak infilak etti ve boğaza gömüldü. Tabii ki bazı gemileri de başta Ocean gemisi olmak üzere e, burada bulunan Rumeli Mecidiye Tabyası yani Seyit Onbaşı'nın e, bölüğü arkadaşlar, e, birçok gemi de onlar tarafından yaralandı veya vurularak boğaza gömüldü arkadaşlar. Hatta Seyit Onbaşı'nın e, iki yüz kilodan fazla ağırlıkta bulunan mermiyi kaldırdığını az çok anımsamışızdır. Şimdi İtilaf devletleri Ocean, Irresistible, Inflexible, Fransız zırhlısı Bouvet gibi büyük çaplı gemilerin zarar görmesi veya batması neticesinde B planına geçtiler. B planı neydi peki? B planı direkt boğaza girmeyecekler, karaya çıkarma yapacaklardı. Gelibolu Yarımadası şu gördüğünüz kısım, bu bölgelere çıkarma yapılacaktı. Böylece buralardaki askeri birlikleri ve topçuları, mevzileri yok edecekler ve daha sonra da hem karadan hem de boğazdaki mayınları temizleyerek hem de denizden İstanbul'a ulaşacaklardı. Çanakkale Boğazı'ndaki yetkili komutanlardan biri, yine Almanların burada Osmanlı'ya subay desteği verdiğini görüyoruz arkadaşlar. Buradaki Alman general Limon von Sanders, Otto Limon von Sanders. Çıkarmanın Saros Körfezi'nden yapılacağını tahmin ediyordu. Fakat Sofya'da bulunan ve daha sonra kendi isteğiyle Çanakkale'de görev yapmak istediğini belirten Mustafa Kemal, bölgeye Anafartalar Grup Komutanı olarak geldikten sonra iki komutan arasında e, bir çelişki, görüş ayrılığı yaşandı. Bunun neticesinde e, Liman von Sanders düşmanın Saros Körfezi'ne çıkarma yapacağını iddia etse de Mustafa Kemal onun emrine uymayarak Anafartalar, Conk Bayırı, Arıburnu, Alçıtepe ve Seddülbahir gibi yerlerde ön hazırlık yaptı. Mustafa Kemal'in birliği zaten buradaydı arkadaşlar. Ve burada düşmanın çıkarma yapacağı yerlerde önceden hazırlık yapıldığı için düşmanın bu bölgelere rahat çıkarma yapması önlendi. Ve Mustafa Kemal burada askeri dehasını da konuşturmuş oldu arkadaşlar. Ee, ve düşmanın B planı da çok fazla işe yaramadı arkadaşlar. Ve bu neticede Çanakkale Savaşı Osmanlı'nın kazandığı, Birinci Dünya Savaşı'nda kazandığı tek cephe oldu. İtilaf devletleri e, Çanakkale Boğazı'nın geçilemeyeceğini anladılar. Hatta bunu e, Anzak komutanlarından, İngiltere'nin Anzak birlikleri komutanlarından General Birdwood Londra'ya bir raporla Çanakkale geçilmez diye sunmuştur arkadaşlar. Evet, gelelim Çanakkale Savaşı'nın sonuçlarına. Evet, bir sonraki haritaya geçelim. Şimdi İtilaf Devletleri Boğaz'ı geçemediler. Boğaz'a geçe, Boğaz'ı geçemedikleri için İstanbul'a da ulaşamadılar. Böylece Osmanlı İstanbul'a ulaşılamadığı için savaş dışı kalmadı. Yani savaşın süresi de kısalmayacak. Tam aksine ne olacak? Savaşın süresinin uzamasına sebep oldu. Çünkü e, İtilaf Devletleri Balkanlar üzerinden bir cephe açıp Almanya'yı sıkıştıracaklardı. Bu mümkün olmadı. Rusya'ya da yardım gitmediği için Rusya'daki ihtilal süreci hızlandı. E biz zaten Çanakkale Savaşı'nın bin dokuz yüz on beşte olduğunu söylemiştik ve Rusya'daki ihtilal bin dokuz yüz on yedide gerçekleşecek. Evet, yani Çanakkale cephesi Rusya'daki ihtilali hızlandırmıştır, süreci hızlandırmıştır diyebiliriz. Ve İngiltere sömürge yolunu da güvence altına alamamış oldu arkadaşlar. E tabii ki Çanakkale cephesinin yaklaşık beş yıl sonra başlayacak Kurtuluş Savaşı'na da ilham kaynağı olduğunu söyleyebiliriz. Bir de Mustafa Kemal açısından önemini de unutmamamız gerekiyor. Mustafa Kemal buraya Sofya'dan gelmiş. Önce Anafartalar Grup Komutanlığı'na, sonra da on dokuzuncu Tümen Komutanlığı'na verilmişti. Az önce de bahsettiğimiz gibi Anafartalar, Conk Bayırı, Seddülbahir, Kireçtepe gibi yerlerde askeri dehasını ve ileri görüşlülüğünü konuşturdu ve yarbay olarak geldiği Çanakkale'den albay olarak ayrılmıştır. Yani rütbesi artmıştır. Ve aynı zamanda da Mustafa Kemal'in ilk askeri başarısı Trablusgarp Savaşı, Derne Tobruk Savaşı'dır. Ee, onun tüm dünyada ve yurtta tanınmasını sağlayan savaş ise Çanakkale'deki başarısıdır. Şöyle kısaca yazalım. Peki tanınması Mustafa Kemal'e ne kazandırdı arkadaşlar? Bunlar sorularda çok sıkça geliyor. Tanınması ise ileride Samsun'a çıktıktan sonra Kurtuluş Savaşı'nın lideri olmasını sağlamıştır diyoruz. Evet, Çanakkale cephesi ile ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Bir de bir ekstra not söylemek istiyorum. Arkadaşlar, İngiltere, Fransa savaşın başından beri Çanakkale Boğazı ile ilgileniyor. Ancak bin dokuz yüz on beş yılında şöyle bir olay gerçekleşti. İngiltere ve Fransa'nın Çanakkale Boğazı'na dayanması Rusları tedirgin etti. Çünkü Ruslar Çanakkale Savaşı'nda iç karışıklıklarından dolayı bir yandan da Almanya ile uğraştıkları için Çanakkale Savaşı'na çok da destek veremediler. Fakat Ruslar Çanakkale konusunda ve İstanbul konusunda tedirgin oldular. Ve yüz yıl önce yaklaşık bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi'nde Rusya İngiltere'ye yaptığı teklifi bin dokuz yüz on beş Çanakkale Savaşı'nda tekrardan yaptı. Yani Osmanlı'yı paylaşmayı teklif etmiştir. Çünkü Çanakkale Harekatı Rusları da tedirgin etmiştir. İngilizler İstanbul'u ele geçirir ve bize vermez diye düşünmüşlerdir. Ve bu neticede de ilk gizli anlaşma Çanakkale Savaşı esnasında yapılmıştır. Bunu cephelerden sonra anlatacağız zaten arkadaşlar, e, gizli anlaşmaları. İlk gizli anlaşmayla İstanbul ve Boğazlar çevresi Ruslara verilecek ki Ruslar savaşta devam etsinler. İkinci gizli anlaşma ise İtalya'yı İtilaf devletleri kendi yanlarına çekebilmek için İtalya ile yapacaklar. Yani İtalya Çanakkale Savaşı esnasında taraf değiştirmiştir. Londra Anlaşması'yla. Bunu dediğimiz gibi yine e, gizli anlaşmalar konumuzda anlatacağız. Evet. Geçelim savunma cephelerimizden ikincisine. Irak cephesi diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi yine harita üzerinden şöyle bakalım. İngiltere Irak'a neden çıkarma yapar? Öncelikle Irak dediğimiz zaman akla ilk gelen şeylerden biri Musul, Kerkük petrolleri. Tabii ki İngiltere Musul, Kerkük petrollerini ele geçirmek için buraya hareket yaptı. Bir de Çanakkale ile de bağlantısı var bu cephenin arkadaşlar. bin dokuz yüz on beşte İtilaf Devletleri Çanakkale'yi zorladılar fakat başarılı olamadılar. Yani Rusya'ya yardım götüremediler. Ruslar tarih bin dokuz yüz on altı itibariyle Doğu Anadolu'yu işgal altında tutuyorlardı. İşte İngilizler Ruslarla bu şekilde Irak üzerinden çıkarak irtibat kurabilirlerdi. Yani İngiltere'nin cepheyi açma sebebi Irak petrollerini ele geçirmek, Ruslara Irak üzerinden yardım göndermek ve üçüncü bir amaç da sayabiliriz. Eğer İngilizler bu bölgeyi işgal edebilirlerse Osmanlı'nın Hindistan'daki Müslümanlarla bağlantı kurmasını da engellemiş olacaklardı. İşte bu amaçlarla İngilizler Irak'a çıkarma yaptılar. Peki Irak'ta bizim komutan olarak kim var? Halil Kut Paşa var. Hemen resimde de gördüğünüz gibi. Halil Paşa.
Halil Paşa, Basra Körfezi'nin hemen kuzeyinde bulunan Kut kasabası yakınlarında İngilizleri tuzağa düşürerek birçok İngiliz askeri Kutul Amare denilen bölgede esir aldı. Bu da sorularda çok çıkıyor arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Kutül Amare. Sorularda Selman Pak Savaşı olarak da çıkabilir arkadaşlar. Fakat İngilizler takviye kuvvet getirerek kısa bir süre sonra bizi buradan geri püskürttüler ve ta ki Musul'a kadar olan bölgeyi işgal ettiler. Ancak Musul, bunu unutmuyoruz, bu çok karşımıza çıkacak arkadaşlar. Musul Birinci Dünya Savaşı'ndan biz çekildikten sonra kaybedilmiştir. Musul'a kadar geldiler diyoruz. Yani şu bölgeyi işgal ettiler. Tabii yine e, Kanal cephesinde olduğu gibi bu bölgede de e, bazı Arap aşiretlerin İngilizlerle işbirliği yapması neticesinde hem Irak cephesinde yenildik, Irak'ın büyük bir bölümünü kaybettiğimiz gibi ümmetçilik bir kez daha darbe almıştır diyoruz. Evet, Halil Paşa'ya da yıllar sonra soyadı kanunundan sonra Kutul Amare başarısından dolayı Kut soyadı verilmiştir arkadaşlar. Halil Kut Paşa da diye anılır. Evet, Irak cephemizde budur. Şimdi arkadaşlar gelelim kutsal topraklar olan Hicaz ve Arap Yarımadası'nın güneybatısında bulunan Yemen. Peki, İtilaf devletleri, özellikle İngilizler neden buraya bir çıkarma yapma ihtiyacı duydular? Birçok cephede bu sebep üzerinde duruyoruz. İngiltere'nin sömürge yolunu güvence altına almak için yaptığı bir hamledir bu arkadaşlar. Çünkü bu sömürge yolunun geçtiği yerler, daha önce anlattığımız gibi burası Kanal bölgesi, Kızıldeniz, burası da Kızıldeniz'in Hint Okyanusu'na açılan kısmı Babülmendep Boğazı. Buralar stratejik yerler. Dolayısıyla İngilizler buraları sağlama almak istiyorlar. Yemen Osmanlı'ya oldukça uzak olduğu için ve biz işte Suriye'de, Filistin'de, Kanal'da çeşitli yenilgiler aldığımız için Osmanlı bu bölgeye yardım göndermekte oldukça zorlanıyordu. Yemen'de çok ciddi başarılarımız olmadı arkadaşlar. Osmanlı kuvvetleri kısa bir süre sonra geri çekilmek zorunda kaldılar. Asıl mücadele Hicaz cephesinde oldu ve burada da meşhur komutanımız Fahrettin Paşa var.
İsmi sorulabiliyor. Dikkat edelim arkadaşlar. Irak'taki Halil Kurt Paşa gibi Hicaz cephesinde de Fahrettin Paşa'yı unutmayacağız. E, meşhur Medine müdafası ki savaştan sonra yazdığı eserinin adıdır aynı zamanda. Medine'yi uzunca bir süre tamamen kendi imkanlarıyla savunmuş. Hatta Osmanlı Mondros'u imzalayıp savaştan çekilmesine rağmen iki ay kadar daha direnmiştir. Ancak İngilizlerle işbirliği yapan Osmanlı'nın eski Hicaz emiri, valisi Şerif Hüseyin'in ihaneti neticesinde Hicaz'ı İngilizlere ve Araplara, Şerif Hüseyin'e teslim etmek zorunda kaldık. Hicaz cephesinde de başarımız yok arkadaşlar. Tabii ki burada Kanal'da ve Irak'ta söylediğimiz gibi ümmetçilik önemini bir kez daha yitirdi diye yorumlayabiliriz. Evet, Hicaz cephesi ve Yemen cephesinin ana mantığı bu arkadaşlar. Gelelim Filistin-Suriye cephelerine. Filistin bugünkü e, Suriye ve Lübnan'ın biraz daha güneyinde şu bölge arkadaşlar. Filistin, Suriye. İtilaf devletleri özellikle İngiltere ve Fransa deniz yoluyla bu bölgeyi işgal etmeye kalktılar. Filistin'de bulunan şu Akka ve Hayfa limanları öncelikle işgal edildi ve daha sonra da bu bölgede Osmanlı çok fazla tutunamadı. Ve Suriye'ye çekildik. Ve Suriye'de ilk etapta isimleri bazen sorulabiliyor. Hemen e, isimlerini şuraya yazayım arkadaşlar. Alman General Falkenhayn bulunuyordu. Sonra o görevden alındı. Liman von Sanders, Çanakkale'de de bahsetmiştik bu Alman generalden, atandı. Ve bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı'nın Mondros'u imzalamasına çok yakın bir süreçte ise Mustafa Kemal cepheye atandı. Ne olarak? Yıldırım Orduları Komutanı olarak. Tarih bin dokuz yüz on sekiz. Mustafa Kemal Suriye'nin Halep kısmında bir savunma hattı oluşturmaya çalıştıysa da tam o sıra, tam o sırada otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Osmanlı savaştan çekildi. Ve bu neticede Mustafa Kemal'e de orduyu dağıtması ve acilen İstanbul'a gelmesi söylendi. Mustafa Kemal bu karara direndiyse de Yıldırım orduları dağıtılınca mecbur kaldı Adana treniyle İstanbul'a İstanbul'a gelmeye. Ve Mustafa Kemal on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'daydı.
Ve aynı gün İtilaf Devletleri İstanbul'u fiilen işgal ettiler. Mustafa Kemal bu kötü manzarayı görünce, Dolmabahçe Sarayı'nın etrafında İtilaf askerlerini görünce yaveri Cevat Abbas'a geldikleri gibi giderler demişti. Yine bu söze de dikkat edelim. Nerede söyledi, hangi duruma karşı söyledi gibi sorularla karşılaşabiliriz. Evet, savunma cephelerimiz de bunlar arkadaşlar. Ee, yine Filistin ve Suriye cephesinde başarısız olduğumuz sonucuna da varmış olduk. Evet, müttefiklere yardım cepheleri. Bunlar üzerinde çok fazla durmayacağız arkadaşlar. Sadece yerlerini bir gösterelim. Galicia, Romanya, Makedonya. Evet, yerlerini gördükten sonra kimi, kime yardım ettiğimizi ve kimle savaştığımızı net olarak görebiliriz. Buradan gelen Rus saldırılarına karşı Avusturya'ya yardım ettik. Bir de Çanakkale cephesinden hemen sonra şu arada kalan Bulgaristan İttifak grubunda, yani bizim grupta savaşa girdi. Makedonya cephesinde de Bulgaristan'a da yardım etmiş olduk arkadaşlar. Bizim için stratejik bir öneme sahiptir Makedonya cephesi. Ee, Bulgaristan'ın Çanakkale Savaşı'nın hemen akabinde ittifak grubuna girmesi bizim için de çok iyi oldu. Şöyle bakarsak arkadaşlar, şöyle biraz çizgiyi kalınlaştıralım. Almanya, Avusturya, Bulgaristan, Osmanlı. Yani Bulgaristan'ın burada bizim için bir köprü niteliğinde olduğunu görüyoruz. Ancak e, Bulgaristan tabii ki çok fazla savaşta direnemedi. Kısa bir süre sonra da savaştan çekilmek zorunda kaldı. Bunu Osmanlı'nın savaştan çekilmesi konusunda tekrar ele alacağız arkadaşlar. Evet, müttefiklere yardım cephelerimiz bunlar. Tekrar bakalım. Galicia, Romanya, Makedonya. Bizim açtığımız cepheler değil, müttefiklere yardım için bazı taburlarımızı görevlendirdiğimiz cephelerdir. Sınırlarımızın dışındaki cephelerde diyoruz çünkü sınırımız burada arkadaşlar. İkinci Balkan Savaşı'nı hatırlayacağız burada da. Evet, Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri anlattık arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda gizli anlaşmalar, savaşın kaderini etkileyen olaylar ve Wilson ilkelerinden bahsedeceğiz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.